Büyük şair merhum Bahtiyar Vahapzade'nin o güzel ifadesiyle bir ananın iki oğlu, bir amalın iki kolu. O da ulu, bu da ulu. Azerbaycan, Türkiye. Dinimiz bir, dilimiz bir, ayımız bir, ilimiz bir, eşkimiz bir, yolumuz bir, Azerbaycan, Türkiye. Birdir bizim her halimiz, sevincimiz, melalımız, bayraklarda hilalimiz, Azerbaycan, Türkiye. Ana yurtta yuva kurdum, ata yurda gönül verdim. Ana yurdum, ata yurdum, Azerbaycan, Türkiye. Evet.